Dur hadi görüşürüz. Bunu
Ben işte bina olarak burayı tapu ediyorum. E, davayı iki bin on yedi yılında Torul Asliye Hukuk Mahkemesi'ne açtık. E, bunu açmamızın gayesi de bin yedi yüz otuz yedi yılında e, Trabzon Valisi Üçüncüzade Ömer Paşa bizim dedelerimizin dedesi olduğunu iddiasıyla, varisler olduğu iddiasıyla beraber dava açtı. Bu dava e, şöyle böyle üç sene sürdü, iki buçuk sene sürdü. E, iki bin yirmi yılında Temmuz ayında biz bu davaya evladı olduğumuza dair, Ömer Paşa'nın evlatları olduğumuza dair karar aldık. Karar kesinleşti, temyiz edildi idare tarafından. Buna rağmen kesinleşti dava, dava bitti. Şimdi biz kaleyi e, işletmesini elimize alabilmemiz için vakıf kurmamız lazım. Vakıf şartları biraz ağır. Yani bize göre ağır. E, onun biz e, tanzim edemedik, e, hazırlayamadık. Gayrimenkul lazım. İşte gayrimenkulü burayı ben bağışlıyorum. İşte bir miktar para lazım. Onları tedarik ettik, bir davayı açacağız. E, vakıfı kuracağız. Ondan sonra da devletten oturacağız pazarlığa. Bu kadar yakın yani. Peki. Yarıyı geçtik yani bu konuda. Ee, inşallah vakıfı kurursak biz burayı devletten beraber oturacağız. Tabii bizim gayemiz bu burayı almak değil. Buranın e, önüne Üçüncü Oğlu Kalesi'ni yazdırmak. Ee, bir de gelirinden e, bizim de okuyan çocuklarımız var, yetimlerimiz var bu sülalenin, e, onlara bir gelir sağlamak, gelir kapısı açmak diye düşünüyoruz.